Kıymetli canlar, Fethiye Saklıkent'ten hepinize selam olsun. Efendim bugün Karavan Firarda ekibi tam ekip olarak Fethiye'nin en güzel yerlerinden bir tanesi Saklıkent güzergahını gezdirecek sizlere. Bu güzergah üzerinde daha görülecek birçok yer var. Gelmeyen dostlar da bu videoyla oraları da tanımış olacak. Giriş ücretleri kişi başı on üç lira efendim. Engelli ve öğrencilere yarı fiyatı.
Ve Saklıkent'te kanyonun içinde birlikte yürümeye devam edelim. Bakalım neler var.
Saklıkent çayının debisi oldukça fazla, suyun çıktığı yer burası. Yazın rafting de yapıyorlar. Buradan bırakıyorlar botları. Aşağılara kadar çığlık çığlığa gümbür cemaat eğlenceler oluyor.
Yazın çok kalabalık oluyor. Tabii şu anda artık Ekim ama ona rağmen oldukça yine yoğunluk var. Yazın sıcağında burası serinlemek için en ideal nokta. Bu şelalenin farklı yerlerden farklı dökülüşleri var. Dağların altından tamamen gelen su. Bakın kayaların içinden çıkan suyu görüyor musunuz? Tamamen kayanın altından su fokurduyor. Evet, bir tane de göz burada. Bakın karşıda da gözler var. Buraya doğru yaklaştıkça sevgili dostlar, çok güzel bir kahve kokusu insanı cezbediyor. Özellikle turistlerin yoğun bir ilgisi var. Karşıya şuradan şu iple geçtiğinizde sevgili dostlar, asıl kanyonun içinde, suyun içinde hafifçe yürüyebiliyorsunuz. Yürümeye başlıyorsunuz. Burası kanyonun başlangıcı. Buradan yaklaşık yarım saat kırk dakika suyun içinde yürüyerek kanyonun sonuna kadar ulaşabilirsiniz. Bakın kanyonun yüksekliğini, dağın yüksekliğini şöyle sizlerle paylaşsam.
Karşıya geçenler hala devam ediyorlar geçmeye. Herkes birbirine destek olarak gelin bakalım kıyıya kadar gidelim. Onları görebilecek miyiz? Ah, etekleri şimdiden daha başlamadan suyun içinde bu güzel kızımızın. Bakın bu ip vasıtasıyla, bu halatlarla karşıya geçiliyor. Aslında şu anda su çok yoğun değil. Ee, mevsimin olmasına rağmen yaklaşık diz seviyesine karşıya geçişler var. Çünkü suyu buradaki hızını azaltabilmek için yan taraftan da yer açılmış. Suyun bir kısmı da oradan akıyor. Buradaki suyu azaltmışlar.
Su gelir güldür güldür.
Saklıkent'in giriş çıkışı burası sevgili dostlar. Hemen önünde otoparkı var. Bayağı geniş. Buraya dolmuşlarla da ulaşım var. Özellikle turlar buraya geliyor. Bugün gördüğüm kadarıyla gelen misafirlerin çoğu yabancı. Türklerden daha çok yabancılar kalmış Ekim ayında. Tabii diğer türlü hızlı okul açık. Okul olduğu için çok fazla gelinemiyor. Suyun sesi insanı çok güzel rahatlatıyor. Burada hediyelik eşyacılar var. Bir bakalım içinde neler var. Rüzgar gülleri var. Deniz kabuğundan yapılmış. Aa, ne kadar farklı. Görüyor musunuz? Hepsi birbirinden ayrı. Sesini dinleyelim mi? Bakalım bunun sesi nasıl? Deniz kabukları farklı seslerde ve renklerde. Bakın ses tonuna göre beğendiğiniz şeyi veya görüntüsüne göre özellikle balkonlarda çok hoş oluyor.
Bakalım başka neler var. Aa, su değirmeni var. Bakalım sevgili dostlar. Çok severim ben su değirmenini. Midye kabuğundan ışıklar var. Farklı saatler var. Pekmez çeşitleri var. Zeytinler var. Zeytinyağı. Taze naneler. Nar ekşileri. Oo, damla sepeti bile var. Hediyelik eşyacıları çok seviyorum. Hepsi birbirinden farklı renklerde. Özellikle yaz renkleri. Merhaba, kolay gelsin. Çok güzel şeyler var. Tahta kaşıklar, doğal sabunlar, keçi boynuzları. Sevgili dostlar, sonbaharla birlikte yetişen meyveler çok güzel ürünlere dönüşüyor. Sonbahar bereket demek. Bütün yazın yetişen bitkileri sonbaharda hasat ediliyor ve kullanıma hazırlanıyor. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hayırlı cumalar.
Sağ olun size de. Emeklerinize sağlık. Çok güzel şeyler var. Kendiniz mi yaptınız, hazır aldınız mı?
Kendimiz. Kataloğa da bakabilirsiniz.
Rüya kapanı mıydı bunların isimleri?
Hı, evet.
Bunun fiyatı nedir?
yüz seksen lira.
Rengi çok güzel. Mavili ve beyaz. Çok yakışıyor birbirine. Kedicik merhaba.
Efendim Saklıkent yolu üzerinde bir tabela göreceksiniz. Yaklaşık altı buçuk kilometre Yakapark yazıyor. Akdağ'ın eteklerine doğru tırmanan bir yol efendim. Evet, yaklaşık altı buçuk kilometre dedik. Tırmandıktan sonra böyle harika bir yere kavuşacaksınız. Buranın adı Yakapark. Daha önce de buradan videolar paylaşmıştık ama çok ayrıntılı olmamıştı. Buranın e, önce yakalayamadığımız görüntülerini bugün sizlerle paylaşmak için geldik. Ve şimdi oturacağız. Harika da bir semaver çayı demleteceğiz. Bu kadar güzel fon, bu doğa, bu su sesleri, yani böyle güzel, keyifli bir ortamı yakalamışken su sesinden de yola çıkarak Büyük Usta saygıyla analım. bin dokuz yüz doksan üçte Sivas'ta Madımak yangınında yitirdiğimiz Muhlis Akarsu'nun çok güzel bir türküsü düştü hatırıma. Ey sevdiğim, sana şikayetim var. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin. Ben de bir insanım, bir de canım var. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin, oy oy. Hayınsın oy oy, zalimsin oy oy, ne deyim oy oy oy. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin, oy oy. Hayınsın oy oy, zalimsin oy oy, ne deyim oy oy oy. Eski günler hayalimden gitmiyor. Dün dediğin bugünkünü tutmuyor. Yiğidim ya sana gücüm yetmiyor. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin, oy oy. Hayınsın oy oy, zalimsin oy oy, ne deyim oy oy oy.
Ne sevdin belli ne sevmedin oy oy, hayınsın oy oy, zalimsin oy oy, ne deyim oy oy dost. Akar suyum böyle miydi ahdımız? Onun için viran oldu tahtımız. Umudum yok gülmez artık bahtımız. Ne sevdin belli ne sevmedin oy oy. Hayınsın oy oy, zalimsin oy oy, ne deyim oy oy oy. Ne sevdin belli ne sevmedin oy oy, hayınsın oy oy, zalimsin oy oy, ne deyim oy oy oy.
Yakapark'ın içerisindeyiz sevgili dostlar. Artık sezon bittiği için burası bayağı toplanmış ama doğal güzellikler tamamen bize kalmış. İnanın kalabalık olduğu zaman bu kadar şeyi bir arada göremiyorsunuz. Sakinlikle beraber güzellikler daha çok ortaya çıkıyor. Su sesi zaten her daim insanları ferahlatıyor. Bakın burada balıklar var. Alabalıklar burada yapılan özel ürünlerde geziyor ve müşterilerin onları sevmesine imkan tanınıyor. Merhabalar balıklar. Evet, doğal güzellikleri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Her yer yemyeşil. Sarmaşıklar, temiz içilebilir doğal sular. Buraya geldiğinizde mutlaka Yakapark'a uğrayın sevgili dostlar. Özellikle Temmuz, Ağustos, Eylül en güzel dönemi buranın. Bakın gelip bu salıncakta sallanabilirsiniz. Birbirinden güzel lezzetleri burada tadına bakabilirsiniz.
Arkadaşlar tarih, doğa, su, yeşil ne varsa efendim Fethiye'de var. İşte Saklıkent yolu üzerinde Saklıkent'te açılış konuşmasını yaparken anlatmıştım. Bu yol üzerinde sizlere gösterebileceğimiz ne güzellikler varsa paylaşacağız demiştim. Yakapark'tan aşağıya doğru inerken efendim burada meşhur Tlos Antik Kenti var. Şimdi Efe'nin görüntüleri eşliğinde biraz da buraları gezdireceğiz sizlere. De hadi bakalım. Eh hadi. Çek bakayım normal ses.
Bu düz alanda iki kattan oluşmuş dükkanlar varmış. Bu dükkanlarda eskiden yaşam, alışveriş sağlanırmış. Burası hemen Agora'nın bulunduğu alan. Hemen dükkanların üstünde de e, tiyatro binası bulunuyor. Burası sevgili dostlar, önceden böyle değildi. Çok hızlı bir gün yüzüne çıkış var Tlos'ta. Çok küçük bir alan görünüyordu. Biz geleli yaklaşık dört yıl oldu. dört yıldan bugüne kadar gerçekten çok şey değişmiş. Çok şey artık gün yüzüne çıkmış. Bakın burası kalenin bulunduğu yerin kenar surları. Bu surlar şehrin su kemerleri aynı zamanda. Bu su kemerlerinin içinde şu gördüğünüz kalenin içinde yine kral mezarları var. Dağın içinde gömülmüş vaziyette. Çok büyük bir yaşam alanı varmış burada. Hakikaten Akdeniz bölgesinin her yeri tarih, doğa, yaşanılası yer. O yüzden de birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Birlikte şu anda yürüyoruz. Uzaktan size kaleyi göstermeye çalışıyorum. Bakın kalenin devamında da neler var.
Kalenin surları, şehir surları burada da hala devam ediyor. Su kemerleri çok yaygın. Az ileride büyük bir su sarnıcı var. Bu kemerlerden geçen sular bu su sarnıcında toplanıyormuş. Bakın burada parçalar tek tek bulundukları yerin hemen yanında sıralanıyor. Ve arkeologlar sayesinde doğru yerlerine tekrar koyulmaya çalışılıyor. Tlos'un manzarası çok güzel. Bakın devam ediyoruz gezmeye. Burası da kent bazikasıymış. Kenarlarda yazan yazıları okuduktan sonra burası hakkında biraz daha fazla bilgiye sahip oluyorsunuz. Ama en önemlisi bu tür yerlerde kulaklıklarla o yer hakkında daha çok bilgiye sahip oluyorsunuz. Burası oldukça yüksek bir yer. Fethiye Seydikemer'e bağlı. Bakın burada şu an en son çalışılan yer. Şu anda tam da burada çalışıyorlarmış görevliler. Ezan sesini duyuyor musunuz sevgili dostlar? Burası büyük hamammış. Her şehrin girişinde ilk önce hamamlarla karşılaşıyoruz. Ölçülerinden dolayı büyük hamam olarak tespit edilmiş. Mimari özellikleri de onu gerektiriyormuş. Keşke bir sihirli değnek olsa. Hep bunu hayal ederim sevgili dostlar. Bir sihirli değnek olsa beni bir günlüğüne, hatta bir iki saatliğine o tarihe götürse. Tam karşısı küçük hamammış. Şu tamamen çok yıpranmadan hamamın gün yüzüne çıkmış hali. Bakın burada bulunan eserler. Bakın size Seydikemer'in ovasını göstereyim.
Tarım burada çok ileri olduğu için her yer, gördüğünüz her yer sera sevgili dostlar.